Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine basit ve çok bilindik bir tatlı yapıyoruz. SÜTLAÇ. SÜTLAÇ, yapımı kolay ve oldukça hafif bir tatlıdır. Yapımında kullanılan malzemeler ise her zaman el altında bulunabilenlerdir. Bir çay bardağı pirinci süzgece alıp çeşmede yıkıyoruz ve tenceremize döküyoruz. Bir bardaktan biraz fazla suyu pirinçle birlikte ısıtmaya başlıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısık ateşe çeviriyoruz. Pirinçler suyunu çektiğinde ise 2 bardak sütü ilave ediyoruz. Ocağın altını tekrar açıyoruz. Sütü ve pirinci biraz karıştırıyoruz ve kapağını kapatmadan ısınmasını bekliyoruz. Sütlacımız kabarmaya başlayınca üzerine çok az tuz ekliyoruz. Karıştırıp bir çay bardağı şekeri ekliyoruz. Tekrar karıştırıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladı, pirinçler de yumuşamış. Ocağı kapatıyoruz. Soğumasını beklemeden kaselere boşaltıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu kadar az malzemeyle ve kolayca 4 kase sütlacımız oldu. Sütlaçlarımız henüz çok sıcak. Biraz ılıdıktan sonra buzdolabına alıp kıvamının yoğunlaşmasını bekliyoruz. Birkaç saat geçtikten sonra yenmeye hazırdır. Üzerine biraz tarçın ekebilirsiniz ve isterseniz biraz da ceviz ekleyebilirsiniz. Tarçının iştah açıcı kokusuyla birlikte sütlacımızın enfes bir tadı olduğu belli oluyor. Hepimize afiyet olsun. Yanına bir bardak evde kendimizin yaptığı limonataya ne dersiniz? İleriki zamanlarda limonata yapımı ile ilgili videomuzda yayınlanacak.
Kanalımıza destek olmak için lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın.